Türkiye için başkanlık sistemi gerekliliktir. Türkiye'nin başkanlık sistemine ihtiyacı vardır. Aramızda ayrılığı gerektiren nedir? Niye tefrikaya düşüyoruz? Niye birbirimizi sevmiyoruz? Niye birbirimizden uzağız? Bölüşemediğimiz, anlaşamadığımız ne var? Hiçbir şey yok. Dinde kardeş olan bu perçinle, bu kuvvetli bağla birbirini bağlayan insanların anlaşamayacağı nokta ne olabilir? Galiba bu hal dinde düşman olan, Müslümanlara düşman olan, kustukları kin, çıkardıkları fitne, kurdukları tuzak ve hileden başka hiçbir şey değildir. Aralarındaki şikakı, bölünmeyi, ayrılmayı, sülhü bölünmeyi mutlaka kaldırmaları lazımdır. Cenab-ı Allah'ın fermanı da zaten bu şekildedir. Ne buyuruyor? Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, sakın ayrılığa düşmeyin. Demokratik Sol Parti Genel Başkan adayı olarak, eski Genel Başkan adayı olarak bugün Cumhurbaşkanımıza destek vermek için Türkiye'yi karış karış geziyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın bu kutlu yürüyüşüne hepimiz birlik olalım, beraber olalım, kutlu yürüyüşüne sahip çıkalım. Toplam 50 il oldu burasıyla beraber, Bilecik'le beraber. İnşallah 81 ilde gezmeye çalışacağım. Şu anda yolumuz Kütahya'ya doğru gidiyorum. Oradan Uşak, Denizli, Ege'yi komple bitirmeye çalışacağım. Oradan da Çanakkale'ye, Çanakkale'den İstanbul, finalde Ankara yapacağım inşallah. Yeni Genel Başkanımız ve Başbakanımız Binali Yıldırım'la bu kutlu yürüyüşe devam ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun Sayın Başbakanımız Binali Yıldırım'a. Biz Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın militanıyız.